Biz konuşurken Çerkes yanı başımda ayakta duruyor ve hiçbir şey söylemeyerek sessizce dinliyordu. Kadın dedi ki, "Macuncu başı, bizim hanımefendiler şimdi bu köşkte değiller. Arkada başka bir köşkte oturuyorlar. Bilirsin ki her vakit geldiğin zaman tablanı bizde boşaltırdın. Eğer istersen oraya da git, onlar da macunsuz kalmasınlar." Herif bana şüpheli bir tavırla duruyor gibi geldiğinden kadınla daha fazla konuşup ağzından lakırdı almaktan kaçındım ve parlak bir nara ile "Hay hay" dedim. Tablayı kapınca başımın üzerine ve sehpayı koluma taktım herife. "Haydi bakalım, düş önüme kabadayı" diyerek yola düzüldük. Köşkten çıktık, diğer köşklerin arasından geçtikten sonra açıkta tek ve tenha bir vaziyette duran kagir bir diğer köşke doğrulduk. Herif giderken hiç sesini çıkarmıyor, derin derin düşünüyor yahut öküzler gibi geviş getiriyordu. O köşke vardığımız zaman bir hayli geniş olan bahçesinden geçtik. Herif inşallah beni burada kadınlarla yalnız bırakırdı da birkaç bilgi alırdım. Eğer burada da bir şey koparamazsam, dönüşte öteki köşke uğrayıp oradaki koca karıyı söyletmek işten değildi. Herif köşkün arka kapısından girdi. Ben bu esnada sehpamı yere indirmiş, tablamı üstüne koymuş, yanık yanık elimdeki maplakları şıkırdatmakla meşguldüm. E canım, macunun alası dedik. Böyle ruhum birbiri ardınca gelen bin endişe ve sükunet arasında kıvranıp kaynayarak kaç saat kaldım, bunun tahmini mümkün değildir. Yalnız bu esnada bir an oldu ki bulunduğum yerin üst köşesinde aykırı bir ses işitir gibi oldum. Kendi kendime, eyvah, cellatlar geliyor diye yüreğim hopladı. Gerçekten sesin geldiği tarafta bir kapak kalkarak içeri giren ışık sayesinde hapishanemin insan boyunu pek az geçecek kadar yüksek bir yer olduğunu görmemle beraber anlaşılmayan bir el kapağın arasından uzanıp bir kutu gösterdi. Acaba bu kutu bana alayım diye mi uzatılıyordu? Her ne olursa olsun bu benim içindi. Uzandım, aldım. Kapak da o esnada kapandı. Şimdi yine karanlıktaydım. Fakat hemen hayati bir fikir zihnimi yakmaya başladı. Elimdeki dikdörtgen şeklindeki kutuyu sallayarak, acaba içinde ne var, açayım mı yoksa, diye düşündüm. Evet, bu konumda elbette düşmanlarımdan hayır ve vefa bekleyemezdim. Elbette bu bana zarar vermek için tertip olunmuş bir oyundu. Salladığım kutudan hiçbir ses işitmiyordum. Öyle geliyordu ki hareket, hayat vardı da ses yoktu. Bu ne olabilirdi? Birden dimdik olmuş kıllarımdan soğuk bir ürperişin aktığını duydum. Bir yılan mı? Bir yılan mıydı? İçgüdüsel bir hareketle kutuyu fırlattım, attım. Ve hemen kapağı açılıp da eğer yılan varsa çıkar ve beni burada korkunç ölümlerle boğar endişesiyle yere eğilerek aradım. Hayret! Karanlıkta kutunun düştüğü tarafa eğilmiş, elimle araştırıyordum ki elime bir mum geçti. Demek ki kutuyu yere attığım vakit kapağı açılmış, içindekiler dökülmüştü.
Tekrar bir daha kontrol ettiğim vakit bir kibrit kutusu da buldum. Bu ne demek oluyordu? Şaşkın, heyecanlı hemen mumu yakarak ortaya çıkan ışık içinde kutuyu da aldım. İçinde katlanmış bir kağıt olduğunu görünce hemen çıkararak açtım. Bu kağıt yazılıydı. Titreyerek çarpıntılar içinde gözüm görmeyerek kağıdı evirip çeviriyor ve bunun ne manası olduğunu anlamak istiyordum. Bunu ancak imza yerinde Suzan ismini görünce anladım ve bu o kadar umulmaz bir saadetti ki şimdi sarnıç içinde deli gibi sıçrıyor, koşuyor ve çırpınıyordum. Fakat ne olduğunu daha açıklıkla anlamak için hemen yazıyı okumak gerektiğini düşünerek mumu elime aldım ve kağıdı okumaya başladım. Pek büyük tehlikeler içindeyiz. Eğer planım başarılı olursa sizi ve kendimi kurtarmayı kuvvetle ümit ediyorum. Siz hiç endişe etmeyerek geceyi bekleyin. Allah'ın yardımıyla kaçabilirsek ne âlâ, kaçamadığımız halde yarın son gününüz olacaktır. Bunun için her fedakarlığa katlanarak sizi kurtarmaya hayatım üzerine yemin ettim. Sabır, bekleyiş ve ümit. Suzan. Ah yavrum Suzan'ım. Demek o da aynı evdeydi ve benim bodruma tıkıldığımı haber almıştı. Bu kutuyu bana böyle gönderebilmek için evdekilerin bazılarını kendi tarafına çekmesi gerekirdi. Acaba bunlar kendilerinden bir fayda umulabilecek etkili insanlar mıydı? Yoksa hizmetleri evin içinde böyle bir kutu verebilecek derecede olanlardan mıydı? Yarın son günüm olacağını haber verdiğine bakarak evde hakim kuvvetlerin planlarından ve hareketlerinden haberdar bulunması gerekirdi. Herhalde hiç ümit etmediğim bu kurtuluş gerçekleşir de buradan Suzan'ın sayesinde kurtulur. Kaçabilirsem tabii o da beraber kaçacağından artık ilk yapılacak şey hemen dosdoğru polis müdüriyetine gidip bütün vukuatı anlatarak onların himayesi altında Aksaray'daki konaktan defineyi alıp kaldırmak ve belki tutuklanmaları mümkün olmayıp kaçabileceklerinden, heriflerin bundan sonrası için pençelerinden kurtulmak üzere hanımefendi ve Suzan'la birlikte bilinmez ve uzak diyarlara uçup gitmekten başka çare yoktu. Fakat ne mümkünse yapıp herifleri kaçırmamaya çalışmak da İstanbul'un ve insanların selameti için lazım bir şeydi. Bu köhne Bizans'ın oyuklarında gizlenmiş yaşayan ve başkalarının mallarını elde ederek geçinmeye çalışan binlerce caniden bu bizimkiler elbette daha kötüydüler. Ötekiler ihtimal açlıklarından, ihtimal ihtiyaçlarından şunu bunu çalarak ötekini berikini öldürerek yaşamaya çalışıyorlarken, berikiler böyle köşklerde oturacak kadar servetleri olduğu halde ancak fazla para için katletmekten, cinayetten kötücül bir zevk alıyorlardı. Kendi kendime verdiğim karar katiyen buydu. Dosdoğru polis müdüriyetine gidip bu köşkleri, özellikle o raci olacak caniyi ve avenesini ihbar etmek ve onların ele geçmesi için mümkün olanı yapmak olmalıydı.
Böyle gece yarısına kadar, çünkü şimdi elimdeki mum sayesinde saatime bakarak vakti takip edebiliyordum, bin türlü kararlar arasında çırpınıp çırpınıp bekledim. Acaba kurtuluş mu yoksa ölüm mü? Şimdi yahut biraz sonra kapak yine açılıp buradan çıkarılacak mıyım, yoksa verilen habere göre bu saadet mümkün olamayarak yarın ölecek miyim? Öleceksem acaba nasıl ölümle öldürecekler? Bu hatta en hafif bir şekilde bile olsa benim için yine feci ve müthiş olacaktır. Çünkü iki ihtimal içindeyim. Kurtulup Suzan'la mesut hayatlarda yaşamak yahut kurtulamayıp burada katledilmek. Acaba şu esnada Suzancık istediği şeyde başarılı olmak için ne çarpıntılar içinde uğraşıyor ve acaba uğraşıyor mu, yoksa başarmaktan ümidini kesmiş dövünüyor mu?